Zero Matematik Kampı'nın birinci adımına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zero Matematik'in anlatımlarına artık başlıyoruz. Şimdi Zero Matematik Kampı nedir? Temelden matematik anlatıyoruz. Ne kadar temelden anlatıyoruz? Kimlere hitap ediyor? Kamp planı, kamp duyurusu, kitabın içeriği, derslerin işlenişi, akışı, bunların hepsiyle alakalı bütün bilgileri videonun açıklama kısmındaki Zero Matematik Kampı başlıyor duyuru videosu linkinden ulaşabilirsiniz. Orada kitabın içeriğinden kamp planına kadar, kamp programına kadar videolar nasıl işlenecek, nasıl not alacaksınız, ödevlerinizi ne sıklıkta nasıl yapacaksınız, neye göre yapacaksınız, yapamadıklarınızı nasıl izleyeceksiniz, bunların hepsinin ayrıntılarını dediğim gibi videonun açıklama kısmındaki Zero Matematik Kampı başlıyor duyuru videosunun linkinde bulabilirsiniz. Biz şimdi bugün birinci adıma başlıyoruz. Zero Matematik'te toplama işlemiyle beraber başlayacağız. Zero Matematik Kampı video ders kitabımızdan biliyorsunuz ki ilerliyoruz. Sayfa 6'yı açıyorsunuz. Sayfa 6. Toplama işlemi, önce sayı kümelerinden bir bahsedeceğim. Sonra da sadece tek bir sayfayı anlatacağım size. Toplama işlemini anlatacağım ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş anlatacağım, sakin sakin anlatacağım, en temelden anlatacağım. Her şeyi baştan sıfırdan alacağım ve bu şekilde ilerleyeceğim. Kamp planı yine videonun açıklama kısmında var. Toplamda 123 adımda ilerleteceğimiz bir kamp olacak ve her dersin sonunda kamp planımıza döneceğiz ve kamp planımızı tiklemeyi ihmal etmeyeceğiz canlarım. Şimdi hazırsanız artık Bismillah diyelim, değil mi? O kadar konuştuk, artık biz susalım, Zero Matematik konuşsun diyorum ve Zero Matematik kampımızın birinci videosuna, birinci adımına nihayet başlıyorum. Buyurun, hayırlı uğurlu olsun. Buyurun lütfen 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 buyurun. Ha bu arada derse geçmeden önce ufak bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi seninle beraber temel matematiğe başlıyoruz. Matematiği en temelden, en güzel başlangıcıyla, en keyifli şekilde ama en öğretici şekilde anlatmaya çalışacağım. Ve bu bizim belki ilk birlikteliğimiz olacak ama son birlikteliğimiz olmayacak. Daha nice nice kamplar yapacağız. Bir sürü şey öğreneceğiz. Bir sürü kitabı, bir sürü kampı, bir sürü fasikülü bitireceğiz. Seninle beraber matematikte neye ihtiyacın varsa onları halledeceğiz. Ama burada tabii ki elimden gelen desteği size verecek olma sözümü yenilemekle beraber sizden de sizin için ufak ama bizim ve kanalımız için Mert Hoca'nın kendi öz motivasyonu için de önemli olan noktalardan bir tanesi kanala abone olarak izlemeni rica ediyorum. Abone olmak sana bir şey kaybettirmeyecek. Abone olmak paralı olsaydı emin ol istemezdim.
Like atmak, yorum atmak paralı olsaydı emin ol istemezdim. Ama bu seni etkilemeyecek, ama senin bu ufacık seni etkilemeyecek hamlenle beraber bizi çok yüreklendirecek, motive edecek ve kanalımızın büyümesini sağlayacak. Kanalımızın büyümesiyle beraber, imkanlarımızın genişlemesiyle beraber sana yol su elektrik olarak dönecek ve sana daha fazla içerikle karşına çıkacak bir ufacık bir hamleyi de senden yapmanı istiyorum. Eğer senin için bir mahsuru yoksa, bir sıkıntı olmayacaksa kanala abone olarak izlersen çok memnun olurum. Onu da böyle araya sokuşturayım dedim birinci güne özel. Şimdi dersimize geçebiliriz. Evet, sayı kümeleriyle başlayacağım. Sonra da toplama işlemine geçeceğim. Ana başlığımızın adı toplama çıkarma işlemi. Öncelikle dediğim gibi sayı kümelerinden başlıyor olacağım. Şimdi sayı kümelerinde bazı bilmemiz gereken temel kümeler var. Bu kümeler işleminde bütün sayı kümeleri işlemlerini tanımlayacağız. Toplamaları, çıkarmaları, çarpmaları, bölmeleri. O yüzden bu kümeleri bilmek, bu kümelerin elemanlarını tanımak önemli. Şimdi rakamlar. Rakamlar tabii ki matematikte en temeli oluşturur. Rakamları bilmezseniz her şeyde zorlanırsınız. 10 tane rakamımız var. En küçük rakamımız 0. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'da duracağız. 10 tane rakamımız var. 9'dan sonrası rakama değil sayıya giriyor. Sayı dediğimiz kavram rakamların birleşmesiyle oluşan semboller, çoklukları ifade eden semboller oluyor. Yani rakam dediğimiz zaman aklımıza 10 tane bu sembol gelecek. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tamam mı? Şimdi doğal sayılar kümesi. Doğal sayılar kümesi bizim çalışacağımız en önemli kümelerden bir tanesi. Doğal sayılar kümesi rakamlarla başlar. Yani en küçük doğal sayı aslında sıfırdır. Sıfırdan başlar, bu şekilde devam eder ama rakam gibi 9'da durmaz. Devam eder. Nereden devam eder? İşte 9'dan devam eder. 10 olur, 11 olur, 12 olur, 13 olur ve sonsuza kadar gider. Peki hocam en büyük rakamı bana söyler misiniz? Söyleyemem. Çünkü en büyük pardon özür dilerim. Çok pardon. En büyük rakamı söyler misiniz? Söylerim. 9. Peki en büyük doğal sayıyı söyler misiniz? Söyleyemem. Çünkü doğal sayılar kümesi sonsuz elemanlıdır. Hatta bir şey söyleyeyim mi size? Bundan sonra rakam dışındaki yazacağım bütün sayı kümeleri her türlü sonsuz elemanlıdır. Sonsuz elemanlı kümelerde en büyükleri söyleyemem. Ha, en küçüğü söyleyebilir miyim? Doğal sayılar için evet. Ama birazdan tam sayıları konuşacağız. Onun için de hayır. Doğal sayılar kümesinin en küçük elemanını söyleyebilirim. 0.
Bu bizim için özel bir durum. 0 arkadaşlar en küçük doğal sayıdır. En küçük doğal sayı. En küçük doğal sayı ne dediğimiz zaman en küçük doğal sayı sıfırdır. Ama en büyük doğal sayı nedir dediğimiz zaman bilmiyoruz. Sonsuza kadar gidiyor. Doğal sayılar sıfırdan başlayacak ve bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 diye devam edecek. Şimdi geldik tam sayılara. Tam sayılar kümesi içerisinde doğal sayıları kapsıyor, bulunduruyor yani. Sıfırdan başlayıp buraya kadar gelecek. Bunların hepsi tam sayılar kümesinin içerisinde var. Ama tam sayılarda sıfırın sağ tarafı olduğu gibi sıfırın sol tarafı da var. Yani negatifler de burada devreye girecek. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, nokta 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 diye sol tarafa doğru gidecek. Bunlar tam sayılar. Tam sayılarda ne varmış? Sıfır varmış. Sıfırdan sonraki sayılar varmış. Sıfırdan önceki sayılar varmış. O zaman tam sayılar için şunu söyleyebilir miyiz? Tam sayılarda doğal sayılar gibi sonsuz elemanlı bir kümedir. Evet söyleyebiliriz. Hatta tam sayılar için şunu da söyleyebiliriz. Tam sayılarda en küçük tam sayı bulunamaz. Çünkü eksi 3, eksi 4, eksi 5 diye gidiyor. Sağa doğru da komple gidiyor. Dolayısıyla tam sayılar kümesinde en küçük veya en büyük tam sayı diye bir şey yoktur. Yani biz onu tam anlamıyla şu sayıdır diye gösteremeyiz, işaret edemeyiz. Tam sayılarda böyle bir şey yok. Peki şunu söyleyebilir miyiz? Doğal sayılar kümesi. Doğal sayılar kümesi tam sayılar kümesinin içindedir. Evet söyleyebiliriz. Bakın altını kırmızıyla çizdiğim kümeye bakarsanız bu küme nedir? Bunu böyle kapatalım artık tam sayıları. Bu küme doğal sayılar kümesidir. Doğal sayılar kümesi tam sayılar kümesinin içindedir. O zaman şunu da söyleyebiliriz. Bütün doğal sayılar aslında bir tam sayıdır. Çünkü doğal sayılar komple tam sayıların içinde. Bir doğal sayı söyleyin bana 7. Bu aynı zamanda bir tam sayıdır. Bir doğal sayı söyleyin bana 20. Aslında bu bir tam sayıdır. Bir doğal sayı söyleyin bana 100. Bu bir tam sayıdır. Her doğal sayı aslında bir tam sayıdır. Tamam mı? Ama her tam sayı bir doğal sayı değildir. Mesela eksi 3. Eksi 3 bir tam sayıdır. Ama eksi 3 doğal sayı değildir. Doğal sayılar sıfırdan başlar, 0, 1, 2, 3 diye devam eder. Tamam mı? Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi doğal sayılar ve tam sayıların bir gösterimi var. Doğal sayılar N büyük harfiyle gösteriliyor özel bir isim olarak. Tam sayılarda Z büyük harfiyle gösteriliyor. Bu doğal sayılardaki N natural'dan İngilizce'deki, tam sayılardaki Z de Almanca'daki Zahlen kelimesinden geliyor. Almanca'daki Zahlen kelimesi tam sayıları ifade ediyor. Büyük Z. Doğal sayılarda N natural kelimesinden, doğal kelimesinden geliyor. Tamam mı? N deyince doğal sayılar, Z deyince tam sayılar. Bir de bu Z'nin üstüne bir artı yazarak küme ifade ediş var. Bu artı biliyorsunuz ki pozitifliği temsil ediyor.
Bu z'nin üstüne artı gelince biz bunu pozitif tam sayılar diye okuyoruz. Ve sadece önünde eksi olmayan, sıfır da olmaz, sıfır işaretsizdir. Birazdan konuşacağız. 1, 2, 3, 4, nokta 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 diye sonsuza kadar gidiyor. İşte bu pozitif tam sayılar. Negatif tam sayılara geldiğimiz zaman da eksililer. Yani yine sıfır yok. Sıfır işaretsiz olduğu için ne pozitifin içerisinde var ne negatifin içerisinde var. Sıfır arkadaşlar negatif tam sayılarda da yok. Negatif tam sayılarda da eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye sonsuza kadar gidecek. O zaman biz şunu söyleyebileceğiz. Neyi söyleyebileceğiz? Aynı doğal sayı ve tam sayılarda olduğu gibi pozitif ve negatif tam sayılar kümeleri de sonsuz elemanlı kümelerdir. Pozitif tam sayılar kaça kadar gidiyor bilemeyiz. Negatif tam sayılar kaça kadar gidiyor onu bilemeyiz. Ama iki tane güzel şey söyleyeceğim. Birincisi en küçük pozitif tam sayı. Pozitif tam sayı. Arkadaşlar en küçük pozitif tam sayı 1'dir. Pozitif tam sayılar kümesi doğal sayılar kümesi gibi en küçük elemanını belli eder. Bak 1. 1'den sonra artmaya başlıyor. 2, 3, 4 diye gidiyor ama en büyüğünü bulamayız. En büyüğünü bulabileceğimiz, yani en büyük elemanını bulabileceğimiz küme negatif tam sayılardır. En büyük negatif tam sayıyı bulabiliriz. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. Tam sayı eşittir eksi 1. Tamam mı? Doğal sayı doğrusunu, bu bizim ilkokulda bildiğimiz sayı doğrusunu düşünün. Burası 0. Sağa doğru gittikçe artıyor. Burası 1, burası 2, burası 3 diye gidiyor. Sıfırın soluna gittikçe de sayılar azalıyor. Yani eksi 1 burası, eksi 2 burası, eksi 3 burası diye sol tarafa gidiyor. Dolayısıyla ben şunu söyleyebilirim. En küçük pozitif sayı 1 iken en büyük negatif sayı da eksi 1'dir. Tabii ki tam sayı olacak. Tamam mı? Sayı kümelerimiz bunlar. Bu kümelerin üzerinde çalışacağız. Bu kümelerin üzerinde hareket edeceğiz. Peki hocam şunu da söyleyebilir miyim? Tam sayılar, pozitif tam sayılar, negatif tam sayılar. Tam sayılar kümesi pozitif ve negatif tam sayılar kümesinin birleşimiyle oluşmuştur. Olmadı. Eksik. Doğru, yanlış diyemem. Yanlış değil ama doğru da diyemem, eksik. Çünkü pozitif tam sayılar kümesiyle negatif tam sayılar kümesini birleştirdiğiniz zaman tam olarak tam sayılar kümesini oluşturamıyorsunuz. Bir tane arkadaş orada boşta kalıyor. Bir tane arkadaşı unutmuş oluyorsunuz. O da 0. Arkadaşlar 0 pozitif veya negatif olmayan bir sayıdır. Sıfırın işareti yoktur. Sıfır ne negatiftir ne de pozitiftir. Sıfır nötrdür. Nötr. Kimyada belki görmüşsünüzdür. Sıfır nötr bir sayıdır. Tamam mı?
Hiçbir işareti yoktur. Pozitif ya da negatifliği sıfırımız etkilemez. Sıfır aynı zamanda biliyorsunuz İngilizcesi zero, bizim kampımıza ismini veren çok önemli bir rakamdır. Sıfır önemli bir rakamdır. Şimdi sayı kümelerine hangi sayı kümelerinin üzerinde konuşacağımızı tam olarak netleştirdiysek şimdi artık toplama işlemine başlayabiliriz. Toplanan sayıların toplama işlemi aslında günlük hayatın içerisinde çok fazla vardır. İşte 5 ile 3'ü toplarsanız 5 artı 3 8 yapar. İşte 2 ile 7'yi toplarsanız 9 yapar gibi. Toplama işlemi aslında standarttır, bizim hepimizin bildiğidir. Şimdi biz bunların özelliklerine birazcık değineceğiz. Arkadaşlar 4 ile 3'ü topladığımızda 7 yapar. Toplanan sayıların yer değiştirmesi toplama işleminin sonucunu değiştirmez. Yani 4 ile 3'ü topladığımızda 7 yapacağı gibi 3 ile 4'ü topladığımızda da 7 yapar. Tamam mı? Buna biz şunu deriz: toplama işleminin yer değiştirme yani değişme özelliği vardır. Toplama işlemi değişme özelliğini sağlayan bir işlemdir. Değişme özelliği var. Tamam mı? Toplama işleminde değişme özelliği vardır. Yani 4 ile 3'ün toplamı 7'dir. 3 ile 4'ün toplamı da 7'dir. Eksi 5 ile eksi 9'un toplamı. Bakın eksilerin toplamını yaparken şöyle yapıyoruz. Aslında burada size hem yer değiştirmeyi hem de negatif ve pozitif sayılarda toplama işlemini gösteriyorum. Bakın eksi 5 ile eksi 9'u topladığımız zaman ne yapar? Normalde 5 ile 9'u topladığımız zaman ne yapıyor? 5 artı 9 14 yapıyor. Eğer aynı işaretli sayıları topluyorsak bak 5 de artı 9 da artı direkt toplarız. Eksi 5 ile eksi 9'u toplarken de eksi 5 ile eksi 9'un işaretleri aynı ya. 5 ile 9'u yine topluyoruz, 14 yapıyor ve 14'ün önüne eksiği koyuyoruz. 5 ile 9'u topladığımızda 14'e eksiği koymadık çünkü bunlar artıydı. Eksililerde toplama yaparken önüne eksiği koyuyoruz. Ve bu eksi 14 eksi 5 ile eksi 9'un toplamı olduğu gibi eksi 9 ile eksi 5'in de toplamıdır. Yani sayılar eksi de olsa toplama işleminde yer değiştirme özelliğini kullanabilirsiniz. Mesela eksi 100 ile eksi 20'yi topladığım zaman bu aynı zamanda eksi 20 ile eksi 100'ü topladığımdaki sonucu verir. Peki bunun sonucu kaç? İkisi de eksi değil mi? İkisi de aynı işaretli. Aynı işaretli de toplama işleminde aynı işaretli sayıları toplarken bu sayıları eksisi varsa artıymış gibi toplarız. 100 ile 20'nin toplamı kaç? 120. Ama bunlar artı değil, eksi. O zaman önüne bir tane eksi koyarsınız. Cevap 120 olur. Mesela eksi 120 artı eksi 300. Bu kere bu toplama işlemindeki değişme özelliğini sağlar. Eksi 3 artı eksi 120 ile aynı sayıdır. İkisi de eksi. 300 ile 120'yi artı varmış gibi topladım 420. Ama ikisinde de eksi olduğu için önüne eksi koydum ve eksi 420'yi yakalamış oldum. Tamam mı canlarım? Toplama işleminde yer değiştirme sonucu değiştirmez ve aynı işaretli ifadelerin toplamasında eğer artı varsa direkt toplarız. Eğer ikisi de eksi ise önce toplar, önlerine eksiyi yazarız.
Toplama işleminde 0 etkisiz elemandır. Yani bir sayıyla 0'ı toplamak o sayının sonucunu değiştirmez. 5 ile 0'ı topladığınızda yine 5 bulursunuz. 10 ile 0'ı topladığınızda ya da 0 ile 10'u topladığınızda yer değiştirmesi vardı biliyorsunuz ki. Bunları da topladığımızda yine 10 buluruz. Tamam mı? Yani 0 toplama işleminde etkisiz elemandır. 0'ın toplama işlemine bir değişikliği, bir fonksiyonu yoktur. Bal gibi duruyor böyle 0. Etkisiz. Üçüncü adım, pozitif iki sayının toplamında sonuç pozitif tam sayıdır. Yani iki tam sayıyı toplayarak, iki pozitif tam sayıyı toplayarak iki pozitif tam sayı elde edersiniz. 10 ile 24'ü topladığınız zaman bunları alt alta toplayalım. 10 artı 24 artı 10. 4 artı 0 4. 2 artı 1 3. Burası ne yapar? 34. 13 ile 9'u topluyorum. 3 ile 9'u topladım 12. Elde var 1. 1 altında bir şey yok. 1'i direkt aşağı indiriyorum ama eldesini üstüne ekliyorum 22. Yaptı size 22. 22 ile 3'ü topluyorum. 2 ile 3'ü topladım 5. 2'yi aynı anda indirdim. 2'yi değiştirmedim çünkü 2 ile 3'ü topladığımda 5'te sadece 5 geldi. Eldeli bir toplam gelmedi. Dolayısıyla burası kaç gelir? 25. Bak hep sonuç pozitif geliyor çünkü 2 pozitif tam sayıyı topluyoruz. 424 artı 128. Oo, 424 ile 128'i toplayalım. 4 ile 8'i topladım 12. Elde var 1. 2 ile 2'yi topladım 4. Bir de eldemiz var 5. Artık eldemiz yok. Hani burası 14 olsaydı bir de elde 15 deseydim yine elde olacaktı. Ama 2 artı 2 4, 1 daha 5. 5 bir rakam olduğu için onun eldesi yok. 2 basamaklı sayılarda yani rakamlardan sonraki 9'dan büyüklerde elde geliyor. Burada elde yok. 4 ile 1'i topladım kaç geldi? 5. Buranın cevabı neymiş? 552'ymiş. Devam ediyorum. 150 ile 120'yi topluyorum. 150 ile 120'yi topluyorum. 0 ile 0'ı toplayınca zaten 0. 5 ile 2'yi toplayınca 7, elde yok. 1 ile 1'i toplayınca 2. Yani ne yaptı burası? 270 yaptı. 52 ile 49'u topluyorum. 52 artı 49 diyorum. Şuraya yazayım 52 ile 49'un toplamını. 52 ile 49'u topluyorum. Bak 2 ile 9'u topladım 11. 11'in 1'i elde var 1. 5 4 daha 9, bir de elde 10. Buraya da yazdım 10. Buranın da cevabı ne geldi? 101. Farkındaysanız pozitif sayıları topladığım zaman sonuç kaç geliyor? Ne geliyor daha doğrusu? Yine pozitif geliyor. İki pozitif tam sayının toplamı her zaman pozitiftir diyebiliriz. İki negatif tam sayının toplamında da sonuç her zaman negatiftir. Mesela 9 ile 3'ü topla, eksi 9 ile eksi 3'ü topluyoruz. Ben bunları şöyle yapıyorum. 9 ile 3'ü topla kaç? 12. İkisi de eksi olduğu için eksi.
Toplama işleminde eğer topladığınız sayıların ikisi de aynı işaretliyse eksi yokmuş gibi düşünün, toplayın, önüne eksiyi koyun. Mesela eksi 150 ile eksi 220'nin toplamı. Şimdi ikisi de eksi ya. Önce 150 ile 220'yi topla, yapar sana 370. İkisi de eksi olduğu için zaten topladık. Eksiyi de önüne yazdık. Bu kadar. Mesela eksi 13 ile eksi 12'yi topluyoruz değil mi? İkisi de aynı işaretli. İkisi de eksi. O yüzden eksi yokmuş gibi 13 ile 12'yi topluyorsunuz 25. Ama önlerinde eksi var, o zaman eksi 25. Mesela eksi 35 ile eksi 40'ı topluyorsunuz. İkisi de eksi. 35 ile 40'ı toplayın, yapar size 75. İkisi de eksi olduğu için önüne eksi koyun. Eksi 20 ile eksi 10'u topluyorsunuz. İkisi de eksi. Önce 20 ile 10'u toplayın 30. Sonra da ikisi de eksi olduğu için önüne eksi koyuyorsunuz. Eksi 28 ile eksi 32'yi topluyorsunuz. İkisi de eksi. O zaman önlerinde eksi yokmuş gibi 28 ile 32'yi topluyorsunuz. Yapıyor size 60. Önlerine bir tane eksiyi koyuyorsunuz. İşte iki negatif tam sayının toplamı her zaman negatif tam sayıdır. İki negatif tam sayıyı topluyorsanız negatiflik yokmuş gibi, eksi yokmuş gibi toplayıp sonucun önüne eksiyi koyuyorsunuz. Zaten ikisi de pozitifse zaten direkt topluyorsunuz. Onda artı martı bir şey yok yani, tamam mı? Peki 5. madde. Negatif sayılar toplanırken sayılar parantez içinde olmayabilir. Yani arkadaşlar eksi 12 ile eksi 9'u toplarken bu gösterim aslında gösterilmesi gereken. Ama bazen bunu böyle gösteririz. Yani eksi 12 eksi 9. Biz bunu nasıl anlayacağız? Biz bunu hemen eksi 12 artı eksi 9 diyeceğiz. Yani aslında eksi 12 ile eksi 9'un toplaması var burada. Dolayısıyla eksi 12 ile eksi 9'un toplamı 12 ile 9'un toplamı 21, önüne eksi koydum. Mesela bakın eksi 42 ile eksi 50'nin toplamı eksi 42 eksi 50 diye yazılır direkt. 42 ile 50'yi topla 92, önlerine bir tane eksi koy. Mesela eksi 180 ile eksi 90'ın toplamı, aradaki artı hiç o artı yazılmadan direkt eksi diye yazılabilir. Eksi 180 eksi 90 diye. Eksi 180 eksi 90 ne demek? 180 ile 90'ı topla 270, önlerine eksiyi koy. Mesela eksi 75 artı eksi 30. Bunu eksi 75 eksi 30 diye yazabiliriz. 75 ile 30'u topla ne yapar? 105 yapar. Önlerine eksiyi koy. Eksi 105. Tamam mı? Yani iki tane negatif sayının toplama işleminde bu toplama işlemini burada fiziksel olarak göremeyebilirsiniz. İki tane negatifi gördüğünüz zaman bu iki tane negatif sayı birbirleriyle toplanıyor diye düşünmek zorundasınız. Tamam mı? Toplama işleminde size vereceğim son iki maddeden bir tanesi şu. Zıt işaretli iki sayının toplamı sıfırdır. Yani aslında aynı sayı var Aynı sayı var ama biri diğerinin eksilisi. Yani burada eksi 20 artı 20 var. Bu aslında şu demek. Bu 20'yi önce yazın. 20 artı 20 eksi 20. Yani 20'den 20'yi çıkarıyorsunuz gibi düşünün. Yani 0. Hocam bunu bunun öncesinde yazabiliyor muyuz? Evet yazabiliyorsunuz. Toplama işleminde değişme özelliği var. Toplama işleminde yer değiştirme yapabilirsiniz. Eksi 80 artı 80, 80 eksi 80 demektir. 0. 1400 artı eksi 1400. Bakın 1400 artı eksi 1400 demek aslında 1400 eksi 1400 demek. Nasıl şu yukarıdaki artı buradan yok oluyor, direkt eksi buraya geliyor. Buradaki artı da buradan yok olur, eksi direkt buraya gelir. 1400 eksi 1400 de ne yapar? 0. 3000 artı eksi 3000. Aslında bu eksi artı buradan gider. 3000 eksi 3000 olur. O da kaça eşit olur? 0. Zıt işaretli aynı iki sayının toplamı her zaman ama her zaman sıfırdır. Gelin bunu formülize edelim. Formülize edelim. A artı eksi A. Bu A'nın ne olduğundan bağımsız her zaman sıfıra eşittir. Tamam mı? Şimdi geldim son maddeye. Aslında son madde çıkarma işlemine giriyor. Ama bu bir toplama işlemi. Yani çıkarma işlemi bazen toplama işlemiyle beraber verilebiliyor. O yüzden bunu da anlatacağım. Çıkarma işleminde daha iyi anlayacaksınız ikinci adımda. Zıt işaretli iki tam sayı toplanırken ne demek? Birini artı birini eksi ya da birini eksi birini artı verdiği zaman hangisini önce vereceğini bilmiyorum. Zıt işaretli iki tam sayı toplanırken büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır ve sonuca büyük olan sayının işareti konur. Ne demek istiyor? Eksi 30 artı 23. Şimdi bu zamana kadar yaptıklarımız gibi değil hocam. Birinde eksi var, birinde artı var. Her zaman biz ne yaptık? Ya iki tane eksi vardı ya iki tane artı vardı. Topladık, önü eksi ise eksi yazdık, ön artıysa bıraktık. Burada bir eksi bir artı var. Bir eksi bir artı olduğu zaman yine eksiyi artı gibi düşüneceksiniz. Bu 30, bu 23. 30'dan 23'ü çıkartacaksınız büyükten küçüğü. 30'dan 23 çıkarınca ne olur? 30'dan 23 çıkartırsam 10'dan 7 çıkarttım. 27 pardon. 27 yazmıyor, 23 yazacaktım. Az onu söyledi. 0'dan 3 çıkmaz. 10'dan 3 çıktı 7. Burada 2 kaldı 0. Yani 7. Burası 7 yaptı. Şimdi tek sorunumuz bu. Bütün dünyanın sorunu şu. Bura artı 7 mi eksi 7 mi? Burada şunu düşüneceğiz. Diyeceğiz ki 30 mu büyük 23 mü? 30 daha büyük. 30'un işaretine eksi. O zaman eksi 7. Eksi 7. Her zaman zıt işaretli işlemde büyük olanın işaretini sonuca yazacağız. Mesela aşağıya gel. 40 artı eksi 60. Hocam bu 40'ın önünde bir şey yazmıyor. Bir şey yazmıyorsa artı yazıyordur. Artı 40 eksi 60. Hiç eksi 60'ta eksi yokmuş gibi 60'tan 40'ı çıkartacaksınız. 60'tan 40'ı çıkartınca kaç yapar? 20 yapar. Peki 60'ın işareti 60 mı daha büyük 40 mı? 60. 60'ın işareti eksi, o zaman eksi 20.
Geldim buraya. Eksi 13 artı 8. Eksiği görme. 13'ten 8 çıkar. Zıt işaretli olduğu için çıkartıyorum. Bak eksi 13 eksi 8 olsaydı toplayacaktım 21, önlerine eksi yazacaktım. Eksi 21. Ama eksi 13 artı 8 diyor. Zıt işaretli. Zıt işaretli ise eksiği düşünmeksizin büyükten küçüğü çıkar. 13'ten 8'i çıkar. Kaç yapar? 5. Peki 13 mü büyük, 8 mi büyük? 13 büyük. 13'ün işaretine eksi. O zaman burası eksi 5. Eksi 90 artı 4. Eksiği düşünme. 90'dan 4'ü çıkar. Hocam ama burayı parantezle yazmamış. İşte bunlar gösterim farkı. Bu ikisi de aynı aslında. Yani bu aynı işlemi yaptırıyor. Birinde eksiği paranteze alıyor, birinde almıyor. Bunlar da öyle bak aslında. Bu eksi, şu mesela eksi 12 artı eksi 9. Bununla şu aynı. Eksi 12 eksi 9. Gösterim farkı sadece. Mesela parantez içerisinde eksi 13 artı 8 ile direkt eksi 90 artı 4 aynı aslında işlem olarak, sadece gösterim farkı var. Peki biri artı biri eksi. Zıt işaretli. Zıt işaretli ise çıkarma yapacağım. Eksiği görme 90'daki. 90'dan 4'ü çıkar 86. Peki 90 mı büyük 4 mü büyük? 90 da, tabii ki 90 daha büyük. 90'ın işaretine eksi, o zaman eksi yazıyorum. Eksi 86 cevabımız. Tamam mı? Buraya gel mesela. 27 artı eksi 17. Bak 28 artı eksi 17. 28'in işareti artı, 17'nin işareti eksi. O zaman çıkarma işlemi yapacağım. Büyükten küçüğü çıkartacağım. Eksiği görme. 28 ve 17 var. 28'den 17 çıkartırsam kaç kalır? 28'den 17 çıkartıyorum. 8'den 7 çıktı 1. 2'den 1 çıktı 1. 11 kalır. Peki 28 mi daha büyük, 17 mi daha büyük? 28 daha büyük tabii ki. 28'in işaretine artı. O zaman buranın cevabı artı 11. Tamam mı? Gel buraya 100 artı eksi 50. Zıt işaretliler. 100'den 50'yi çıkarttım. 50 yaptı. Peki 100 mü daha büyük, 50 mi daha büyük? 100 daha büyük tabii ki. 100'ün işaretine artı. Önünde bir şey yazmıyor. Bir şey yazmıyorsa artı yazıyor demektir. O zaman cevabımız artı 50. Buraya geldim. Eksi 45 artı 6. Eksi ikisi de yani bir eksi bir artı zıt işaretli. O zaman çıkarma yapacağım. Eksiği görmüyorum. 45'ten 6'yı çıkartıyorum. 39 yapıyor. Peki 45 mi daha büyük, 6 mı daha büyük? 45 daha büyük. 45'in işaretine eksi. O zaman buranın cevabı eksi 39. Bir alta iniyorum. Eksi 40 artı 120. Şimdi 120 artı 40 da eksi. Zıt işaretliler, çıkarma işlemi yapılacak. 120'den 40'ı çıkartacağız. Büyükten küçüğü çıkartacağız. 120'den 40'ı çıkarttığımız zaman kaç yapar? 80. Peki işaretimiz artı mı eksi mi? İşlemimizin sonucu artı mı eksi mi? 120 mi büyük, 40 mı büyük? 120 büyük. 120'nin işaretine artı. O zaman buranın cevabı artı 80 olacak. Tamam mı? Toplama çıkarma işleminde size vereceğim 7 temel özellik bu.
Bunları bilirseniz toplamada, temel toplamada sıkıntı çekmezsiniz. Birinci adımda toplama işlemiyle beraber noktayı koyacağız. İkinci adımda ne yapacağız? Al Zero matematiği eline. İkinci adımda 7. sayfayı yapacağız. Çıkarma işlemini konuşacağız. Bak gel hemen bakalım ne yapacağımızı da. 7. adım bak. Çıkarma işlemini yapacağız. Burada ufaktan bir çarpmaya değineceğim ama onu çıkarma işlemindeki bir özelliği anlatmak için değineceğim. Bakarsan görürsün. Sonra da çıkarma işlemiyle beraber toplama çıkarmanın çıkarma faslını da bitirmiş olacağız. Sonra toplama çıkarmanın beceri temelli sorularına, artık karma sorularına geçeceğiz. Sonra da sizin çözeceğiniz, sonra yapamadıklarınızı benden dinleyeceğiniz zero testlerine giriş yapmış olacağız. Şimdi isterseniz artık her gün bunu bir gelenek haline getirelim. Gelenek haline getirelim ki ilerlediğimiz, yani bu bir süreç sonuçta. Matematik öğrenmek size bir süreç demiştim. Bu sürecin de devamlılığını gözlerimizle görmüş olalım. Bakın şu anda birinci adımdayız. Birinci adımı hallettik mi? Bence birinci adımı hallettik. Birinci adımı hallettiysek alalım kalemlerimizi, kırmızı kalemlerimizi elimize. Birinci adıma şöyle güzel tikimizi atalım. İkinci adım çıkarma işlemi geldiğinde sayfa 7, onu da bitirdikçe her adımda tiklerimizi atalım. 123. adımın sonunda size garanti veriyorum. Çok güzel bir matematik temeline sahip olacaksınız ve piyasada yapamayacağınız kitap, çözemeyeceğiniz fasikül, katılamayacağınız kamp kalmayacak, her şeyi en temelden size öğretmiş olacağım. Temelinizi sağlamlaştıracağız ve matematik öğrenmek artık sizin o kadar da düşündüğünüz kadar zor olmayacak. İkinci adımda Zero Matematik'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.